Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda serverdaki bütün kutuları gösterdik. Kutulardan çıkan dropları anlattık. Kutuların maliyetleri biraz yüksek oldu. O yüzden beğenip abone olmanız lazım. Onun dışında videonun sonunda yorumlara oyundaki nickini yazan arkadaşlarımızın arasından iki kişiye 100'er bakiye çekilişi yapacağım. Bu çekilişi de bir sonraki videomun başında sizlere göstereceğim. Yorum yapmayı ve oyundaki nickinizi yazmayı unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik en merak edilen kısma. Şu an üzerime bir kupon hariç Supreme kuponu serverda bulamadım. Yok. Yani olsa alacağım. Supreme kupon bulamadım. Supreme kupon harici her kutudan birer tane aldım. Şurası arkadaşlar yaklaşık 2 GB tuttu. Yani 1 GB'nin 100 lira olduğu bir serverda şu an 2 GB 200 liraya sadece kutu toplayıp size içerik iletiyorum. Lütfen bir like, beğeni, yorum bir şey atın yani. 200 lira verdik ya. Hemen içerikleri tek tek göstereceğim size. Şimdi en kötüsünden başlayalım. Fragment Unique Box. Bu ne atıyor? En baba atacağı burada 100 M var. Ardından en değerli burada ne var? Flaming var. Bunları bu arada kıracağım video içinde. Hani tek tek. Gördüğünüz gibi burada çok bir drop yok. Atarsa Sherion güzel olur. Sherion harici açıkçası çok bir işimize yaramaz. Şu kutu. Şunları bir kaldıralım. Bakalım ne drop alacağız. Güzel. Cyberlink. İkinciye geçelim. Gem Accessory yine aynı şekil. Burada da en değerli alabileceğimiz item Lego. Hemen kırıyoruz. Mino alıyoruz. Olsun. Mino bu arada <clears throat> kendi parasını çıkartır. Üçüncü kutumuz Chest. Burada güzel. Trina Gold Bar drop'u var. Dark Vein Hellbreaker drop'u var. Alırsak bir Dark Vein Hellbreaker tatlı olur. Hiçbir şey alamadık. Bunu da kaldırıyoruz. Royal kuponu jeneratörde kıramıyoruz. Birazdan göstereceğim. Legend Chest. Legend Chest'e geldik. Buradan arkadaşlar bu itemi alırsak, yani şu item muhtemelen şu an 4-4,5 bin lira rahat vardır. Quickness. Yani 4-4,5 çok rahat vardır. Onun dışında crosslar hala 2,5-3 bin lira arasında.
Onun dışında çok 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 böyle uçup kaçacak bir şey yok ama şu ve şu gerçekten bu kutu için yeterli. Kıralım bakalım. Hepa Iron Bow artı 4. Kötü değil. Olsun. Ardından Collection barlara geçiyoruz. Collection barların geneli old takı. Burada alabilirsek bir old VP, işte bunda Sike Belt var mı bilmiyorum ama Sike galiba yok. Ice Belt var. Hani old VP işimize yarar bunun içerisinde. Hemen bakıyoruz. Old Godless çok bir şey değil. Bunun Silver'ına bakıyoruz. Silver'ında neler varmış? Evet bakın Silver'ında Sike Belt eklendi. Count Recovery geldi. Güzel. İşte Hammer'lar geldi. Ekstradan Accessory Box'lar geldi. Ve Silver'ı da kıralım bakalım. Dragon Tot Hammer. Olsun. Olsun, elimize takarız. Yani takmayız da. Hadi videodayız, takalım. Evet, Golden'a geldik şimdi. Arkadaşlar Golden'ın içinde Glass Belt var. Glass Belt var. Yani düz takı genellikle içinde Glass Belt var arkadaşlar. Yani başka bir şey söylemeye gerek yok. Görüyorsunuz. Kıracağız, bunu da kıracağız. Hadi bakalım ne alacağız. Dark Vane çok güzel. İyi oldu. Masrafımız yavaş yavaş çıkıyor. Epic Chest'e geldim. Epic'te de aynı şekil droplar kötü değil. Sikebelt düz alırsak güzel olur. İşte bir KKC güzel olur. Hepa X Shard, Hepa X Raptor, Hepa X'ler çok pahalı. Bunlar güzel olur. Yani muhtemelen bize buradan Silver Earning çıkar ama yine de kıracağız. Ananız. Yani orada o kadar item var. Saydığım item çıktı ya. O kadar item var orada. Benim saydığım item çıktı ya. Keşke başka bir şey söyleseydim. Neyse Old Draki Box'lara geçelim biliyorsunuz. Draki server'a yeni geldi. Burada değerli olan tabii ki Draki Pendant var. Jeweller var. Gerisi çok bir şey değil. Yani çok para edecek şeyler değil. Buradan alabilirsek bir Draki. Aynı şekilde bunda da yine Draki Pendant'tır, Jewel'dir. Bunlar var. Ekstra unik olarak Scorpion Size var. İşte onun dışında Voe falan var. Bunlar çok etmiyor. Ama yine de kıracağız. Priest Impact. Red'e bakalım bir de. Red'de de Magic ve Int var. STR var. Yine Abortion var. İşte Hardness var. Weapon Breaker var. Bunda Pendant yok mu? Ben mi görmüyorum? Var. Pendant da var. Hadi bir pendant ver. Glove verdi.
Evet, gelelim yeni gelen kutumuza. Yeni gelen kutumuzun içinde ruler itemler var arkadaşlar. Bu kutuyu NPC'den 5M'e alabilirsiniz. Hatta belki birazdan bir video çekeriz. Bu videonun içinde de şunları bir deneriz. Bir 10-15 tane. Sizin için, yani sizin için bir GB daha harcarım. Ama video like atacaksınız. Şu kutuyu da kıralım. Alamadık bir şey.
Kıyamam sana.
Bunun dropları gözükmüyor ama bundan da genelde Monster Summon Staff vesaire işte aynen bu şekilde NPSC'dir. Güzel şeyler atıyor. Bu kutu, yani Royal Kupon benim için çok değerli. Hakkını veriyor gibi ya Royal Kupon çünkü. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ben kafayı kırdım. Ben 20 tane Ruler Box alacağım NPC'den. Sizin için 1 GB'mi harcayacağım. Çıkan itemleri de upgrade yapacağız. Bakalım ne kazanacağız, ne kaybedeceğiz. Bizim için karlı mı olacak, zararlı mı? Yani 20 box'tan 15 tane çitin çıksa, 6-7 tanesini 7'ye geçirsek, 10 M'den satsak 60-70 M eder, zarar eder. Bu kutu zaten külliyen zarar ettirecek bizi. Çünkü CR box'ı değil. CR'den aldığınız box daha değerli. Bunda çok drop yok. Bu 4 katı daha düşük drop.
Ya.
Şimdi çitin almaya başlayalım. Çitin, shell, çitin, çitin. Yani şundan bir ruler item alırsak olay olur zaten. Daha alan var mı bilmiyorum ama buradan ben hiç alamadım.
Alo.
Hadi oğlum bir tane ver ya. Bir tane dandik ruler ver de şu kutuya olan inancım yerine gelsin. Çünkü bu kutuya hiç inanmıyorum ben. Yani sanmıyorum içinde drop olduğunu ya.
İşte.
Atmıyor çünkü.
Niye geç bağlanıyorsun aşkım?
Hadi. Ya dandik Diana verseydim be. Diana verseydin okeydim.
Hı.
Shell'leri atalım. Şu çinleri bir upgrade yapalım hızlıca. 3, 5, 9, 11, 13, 14, 17, 34, 30 tane yeter. Zaten artı alta yanacaklar da var. Hemen hızlıca upgrade'imizi yapıyoruz. Önce bir hepsini 6 yapalım. Bu arada 7 olanları da 7'de bırakmayacağız. 8'e atacağız. 7 işimize yaramaz. 7, 10 M en azından bir parça 8'i geçse belki. Artı 6 olmuyor ama olsun. <clears throat> Yani %60'la çok yakıyorum ya. Vallahi çok yaktım, billahi çok yaktım. Hiç bu kadar yakmamıştım. Daha önce de ben bu kutuları denedim. Çitin çıkarttım, upgrade yaptım ama ilk defa bu kadar çok yakıyorum.
Biraz oldu.
Başka yok.
İtem geçmedi arkadaşlar. Bildiğiniz item geçmedi ya.
Ne geldi senin?
Hadi bari bir 2-3 tane 7 oldu. 8 deneyelim ya. İyi bir tane geçti. 2 geçti. Sen de geç. Yani sen geçtin. 2 parça geçti 7'ye. Galiba 2 parça da bende vardı.
Hmm.
Şu çitin ayakta da deneyelim. Yandı. Busumuz var mı herhangi bir yerde? Busumuz yok. Şuradan bir 4 tane bus alacağım. Yüzde kaç? %5. Bence gayet yeterli bir oran. %5'te biz bu itemi basarız. 1'de 0.
Hiçbir şey alamazsın.
2'de 0.
Kablo çekeceksin, düzelecek.
Hadi gel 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 gel.
Kablo çekeceksin, düzelecek.
3'te 0. Bir tane geçir be. 4'te 0. Üzdü. Yani. Geçebilirdi bence ya. Çok acımasız oldu. Şimdi sadece Dark Bunny ile Iron Bow'umuz kaldı. Bunları basacağız.
Şey diyor, senin gibi yayıncının
Dark Bunny'yi de basacağız. Dark Bunny'yi de basacağız. Iron Bow'u da basacağız. Bize 7 tane bus lazım en kötü ihtimalle.
Yarın ben daha çok biliyorum.
Iron Bow geçse aslında yeterli olur. Dark Vayne artı 6 olursa 7'ye Trina ile atacağım. Çünkü 7'ye Trina ile atılabilecek bir item. Trina parasını her türlü çıkarıyor. Her türlü çıkarıyor.
Yani böyle boşa mı yapacağım? Ben bunu boşa mı yükselttik?
Artı 4. Iron Bow'u önce 5'e atacağım. Yanacak gibime geldi. Geçti. Allah aşkına sen yanma.
Ben de.
Geçti. Yine önce Iron Bow'u atacağım. Yandı. Hadi bakayım oğlum. Artı 6 ol. Yandı. Evet. Bu videomuzun içeriği buydu dostlar. Başaramadık. Yine başaramadık. Üzerimizdeki şanssızlık devam ediyor. Videoya yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.